Allah be.
Merhaba arkadaşlar, bugün GTA 6 oynuyoruz. Rockstar Games'in en yeni amiral <laughs> gemisi. Rockstar Games gerçekten çok uğraşmış ve çok emek vermiş galiba bu oyuna ki mükemmel bir oyun olmuş. Evet, gördüğünüz gibi kutulardan silah çıkardım, bomba çıkardım. Evet, Rockstar Games'in en çok uğraştığı bence <laughs> en kaliteli oyunu şu an bu olmuş. Bakın bakın kaliteye bakın şimdi bak. Ova bak bak slow motion'a bak bak slow motion'a bak bak, gördün mü? Gördün mü? Shift'e basınca slow motion oluyor. Evet, Rockstar Games'in en güzel başyapıtlarından biri. Şunları da şöyle öldürelim. Evet, şuraya bir el bombası sallayalım. Ama onları vuramadık olsun. Arkadaki araçları vurduk. Çok güzel, şöyle sağlığımızı yerine getirelim. Evet, çatıdan çatıya atlıyoruz şu an. GTA 6'nın özellikleri arkadaşlar saymakla bitmiyor. Bakın şimdi. Evet. Şu slow motion nerede var? Kimde var? Evet. Mükemmel bir slow motion'la onu indirdik. Şuraya bir el bombası. Çok güzel, çok güzel. Şunları da bir tarayalım. Evet, görevimiz 150 tane bu siyah adamlardan öldürmekti. Kötü adamlardan öldürmekti. Şu an 114 tane kaldı öldürmemiz gereken. Bundan ne çıktı? Bundan da silah çıktı. Evet. Şöyle bakalım, şuraya bir slow motion daha atalım. Evet. Çok güzel bir şekilde onu da aldık. Evet, gidiyoruz. Şu an arkamızda da bir tane var. Çok güzel. Haritadan da nerede olduğunu zaten görebiliyoruz hepsinin. Evet. Bakalım ne tarafta var. Şu taraflarda düşmanlar var. Aynen, bu taraflarda düşmanlarımız hala duruyor. Şöyle silahımızı değiştirelim. Bazukamız falan olsa, aynen bazukamız var. Tamam, çok güzel. Şöyle bazuka fırlatalım. Şu üçünü de öldürelim. Çok güzel, çok güzel. Bunlar kimmiş? Bunları da öldürelim. Evet. Güzel güzel güzel. Mükemmel, hatta mükemmel. Orada yine bir combo yaptık ve 99'a indi öldürmemiz gereken kişi sayısı. Şu an evet, silahımızı değiştirdik tekrar. Aman Allah'ım, bir slow motion atmamız lazım. Slow motion atmamız lazım. Tamam, slow motion attığımız için bunları güzel aldık. Şöyle bir el bombası şuraya doğru. Çok güzel, SWAT'ları da öldürmemiz lazım, hadi. SWAT'lara bir el bombası. Evet, çok güzel. SWAT'ları da komboladık. Gidiyoruz. Evet, gidiyoruz gidiyoruz. Şu taraflarda mı düşmanlar? Düşmanlar bu tarafta. Paramız da 30 dolar, çok güzel. Vallahi arkadaşlar GTA 5'ten güzel gerçekten, hani GTA 5'ten daha güzel bir oyun olmuş. Rockstar Games dediğim gibi bunlarla çok uğraşmış galiba. Ki evet, şu görüntü kalitesine, şu oyunun verdiği zevke bakın. Evet, şu görüntü kalitesi zaten nerede var? Evet, bu adam burada ne yapıyor tek başına, onu da bir öldürelim. Çok güzelmiş. Evet, şurada bir stadyum var. Evet. Mesela GTA 5'te böyle güzel muazzam yapılar yoktu. Evet, gördüğünüz gibi GTA 6'nın yenilikleri de bu arada bir tanıyoruz hani bu video ile beraber. GTA 6'nın mükemmel yeniliklerini tanıyoruz. Bir silah aldık ama shotgun aldık ha galiba o şey. Ha aynen, pompalı aldık, tamam. Shotgun aldık, aynen pompalı aldık. Stadyumda galiba düşman yok. O yüzden şu düşmanların olduğu tarafa doğru gidelim. Evet, buralarda düşmanlar var. Çok güzel, bunları bir şöyle pompalıyla tamam parçalayalım. Çok güzel, paralarımızı topluyoruz. Bayağı paramız oldu.
Şunu da bir patlatalım. Evet, bundan da, evet, roket çıktı bundan da, roket. Herhalde roket sayımız mı fazlalaştı? Ne oldu bakalım. Rokete şu an geçtim, aynen, roket sayımız fazlalaşmış. Şuraya bir roket atalım. Şuraya roket atmayalım. Buraya, evet, şöyle silah değiştirince sadece, evet, sadece galiba bu şey bozuk. Mouse'un orta tuşunu kullanınca, yani silah değiştirince biraz bug oluyor GTA 6'da. Onu da Rockstar Games en yakın zamanda herhalde en güzel güncellemesiyle <laughs> düzeltir diye düşünüyorum GTA 6'nın. Şimdi şu tarafta düşmanlar var. 82 tane öldürmem gereken düşman kaldı arkadaşlar. Evet, görevimiz tamamlanıyor. Az kaldı. Çok eğlenceli gerçekten. Ama sağlığımız biraz düşüyor. Şunları öldürdükten sonra, evet, sol altta görüyorsunuz. Tamam, sağlığımızı da biraz arttırdık. Evet, şu an makinalı tüfekten biraz daha geldi elimize mermi olarak. Evet, şunu da artık öldürelim. Çok güzel. Orada bir cam var, onu da almam lazım. Şuraya bir slow motion atalım hemen alırken. Mükemmel oynuyorum, evet. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Çok güzel oynuyoruz şu an oyunu. Evet. Arabayı da patlattık. 66'ya düştü. Evet, bir anda 66'ya düştü. Şu an altılı combo yapmışım en fazla. Onu gördüm sağ üstte yalnız. Şuraya bir slow motion daha atalım. Çok güzel, onu da aldık. Evet, oradan bir SWAT geliyor. SWAT'ı ikisini de şöyle el bombasıyla öldürecektim ama el bombam kalmamış. O zaman hemen şuradan silah kutularını almam lazım. Tamamdır. Ama yalnız ben bu SWAT'ları öldürmüyorum. Ben çeteleri öldürüyorum. SWAT'lar sadece benim peşimde yani. Hani bildiğiniz daha önceki GTA'lardaki mantık. Polisler peşimde, SWAT'lar peşimde. Benim öldürmem gereken burada belalı olduğumuz çeteler, kötü adamlar. Hadi bakalım bunları öldürelim. Biz daha kötüyüz oğlum. Biz sizden daha kötüyüz. Gelin bakayım buraya. Gel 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 gel. Biz adamı adam yaparız, gel. Gel, evet. Çok güzel. 55 tane daha bu şerefsizlerden öldürmem lazım. Şu arabayı da patlatayım bir. Tamam. Arabayı patlatarak da güzel bir şekilde bunları öldürebiliyoruz. Evet. GTA 6'nın en güzel yeniliklerinden biri bu zaten. Evet. Arabayı patlatırsanız yanındakiler de ölüyor. Evet. Mükemmel bir özellik. Hiçbir GTA'da yoktu böyle bir özellik. Hadi bakalım şunları da öldürelim. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Şunları da bir bomba fırlatırdık ama bombamız yok. Tamam, şunu da öldürelim. Güzel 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 güzel. 10 numara. Evet, orada büyük bir combo yaptık. 32'li combo mu yaptık? Aynen, şu an 32'li combo yaptık galiba. Bu mükemmel oldu bizim için. 20 tane şu an öldürmemiz gereken kötü adam var. Hadi bakalım son arkadaşlar 20 tane adam kaldı. Evet. Shotgun'la öldürmek istiyorum son 20 insanı da. Hadi bakalım şöyle kötü adamların son 20'sini shotgun'la parçalamak istiyorum. Evet, şurada biraz bir 3-4 tane adam var. Onları da öldüreyim. Makinalı diyorum. Pompalı tüfeğimle. Evet, çok güzel parçalayarak öldürüyorum. Evet, gördüğünüz gibi 360 derece uçuyorlar, dönüyorlar havada. Evet, şunları da son olarak pompalıyla parçalamak istiyorum. Şurada bir tane daha var. Şöyle bir slow motion atıp şunu, evet, slow motion atarken yaptığım efekti görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın, evet, slow motion yaparken böyle vurulma efektim falan çok daha şekil oluyor. Evet, pompalıyla bunları parçalıyoruz ve evet, ilk kan, birinci görev tamamlandı.
Devamı için sakın videoyu beğenmeyi unutmayın. Skorumuz 58.630. Yes, alright. Mission complete. GTA 6 mükemmel zevkli bir oyun arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Linki açıklamada. İndirme yok, kurulum yok. Tamamen çok kolay oynaması ve mükemmel zevkli bir oyun. Rockstar Games'in en yeni başyapıtı, en yeni amiral gemisi. Oynamayın, kaçırmayın derim. Evet. GTA 6.